Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizinle beraber harika mı harika bir şey yapacağız. Peki bugün ne mi yapacağız? Bugün arkadaşlarımızın efsane evlerini gezeceğiz. Gerçekten bayağıdır ev gezmiyorum. Buradaki arkadaşımız neden kayboldu? Çabuk geri gel. Çabuk geri gel. Nasıl gezeceğim arkadaşlar? Bir tane arkadaş kaldı sadece.
Gelmiyorum.
Evet arkadaşlar, maalesef ki bu arkadaşımız düştü şu anda, gerçekten üzgünüm. Bu arada arkadaşlar benim Roblox kullanıcı adım Busra Altin YT. Beni buradan followlarsanız eğer ben oyundayken bana joinlenebilir ve beraber oyunlar oynayabiliriz. Bu harika bir şey olabilir. Arkadaşlar bu arkadaşımız neden düştü, niye düştü bilmiyorum ama bu arkadaşımızın evine birazdan bakacağız. Gerçekten aşırı heyecanlıyım. Hemen evine girelim ve ne var ne yok hemen bakalım mı? Bakalım. Wow, girişte bizi çok güzel bir yer karşılıyor arkadaşlar. Böyle bir tane piyano yeri koymuş. Geri burada da tekrar bir yemek masası ve mutfağı var. Bence harika duruyor. Burada da bir oturma salonu yapmış. Böyle mumlarla falan süslemiş. Ben gerçekten beğendim. Burada da bir pet odası var. Mükemmel. Gerçekten harika olmuş. Şurada da kendi yatak odası var sanırım. Evet, burada da kendi yatak odası var. Yine petine bir yatak yapmış arkadaşımız. Bence harika mı harika bir yer haline dönüşmüş arkadaşlar. Burada da bir tane böyle çok güzel bir giyinme odası var ve böyle böyle bakım falan yapıyorlar burada. Çok güzel gerçekten. Harika düşünmüş. Ben bayıldım. Bu build'lere falan da bayılıyorum. Böyle lambalarla falan süslemiş. Gerçekten güzel olmuş. Arkadaşlar şu avizelerin güzelliğine bakar mısınız? Çok iyi düşünmemiş bu arkadaşımız. Gerçekten avizeleri bile düşünmüş. Burada bir tane böyle çamaşır odası var arkadaşlar. Burada çamaşırlarını falan yıkıyor arkadaşımız. Gerçekten ilk defa görüyorum böyle bir yer. Bence mükemmel olmuş. Evin her tarafı çok güzel. Burada çok güzel bir duş alanı var. Hemen şurada da duş var. Böyle çok güzel olmuş. Gerçekten bayıldım. Hemen burada da böyle oturuyorsunuz, duş alıyorsunuz. İsterseniz burada normalde duş kabini olan yerde. Bence evin rafları falan her şeyi çok ama çok güzel ve detaylı olmuş. Ben bayıldım. Burası da bir pet odası, Lul yazmış. Wow, çok güzel petleri böyle resimlerini falan koymuş arkadaşımız. Bence çok güzel olmuş. Gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Burada bir tane yer var. Petlerini ayrı ayrı oda yapmış arkadaşımız. Gerçekten ışıklandırmalar falan çok güzel duruyor. Bu oda da çok güzel duruyor. Harika. Ben bayıldım. Şöyle gizli bölgesi var mı arkadaşımızın? Hemen bakmak istiyorum. Evet arkadaşlar, şu anda hazır mısınız? Arkadaşımızın gizli bölgesine geldik. Şuraya bakar mısınız? Devasa bir yer gerçekten. Hemen aşağıdan başlıyorum arkadaşlar. Burada çok güzel bir double house var. Gerçekten çok mükemmel düşünülmüş. Şuraya bakar mısınız? Bence harika duruyor. Şöyle odaya girelim. Burası da gerçekten devasa güzel bir yer arkadaşlar. Burada bir tane böyle donut pizza yeri falan var, mutfak tarzı. Bence burası da çok harika. Hemen şuradan yukarı çıkmak istiyorum tekrar. Burada böyle bir oturma alanı var ve böyle bir çayımız var. Çayımızı da hemen alalım elimize. Çayımız neden gökyüzünde doluyor? Çok farklı gerçekten arkadaşlar. Şu an çayım gökyüzünde doluyor. Değişik bir şekilde oldu. Gerçekten bayıldım. Buradan da devasa bir tane yere gidiyoruz. Hemen giriyorum içeriye. Buradan diyor devam et diyor. Ediyorum. Wow, Wow wow. Gerçekten harika arkadaşlar. Çok güzel. Güzel tasarlamış arkadaşımız ama biraz eksikleri var mı? Evet var ama bunları koymak arkadaşlar gerçekten çok zor. Şöyle güzel bir pet bölümü yapmış. Ben bayıldım şu anda gerçekten. Arkadaşımız baya baya uğraşmış. Burada SOBO yazmış. Seni yerim. Gerçekten şu beyaz oturayım. Beyaz benim de. Siyah Furkan abinizin de. Aşırı aşırı güzel olmuş arkadaşlar. Hemen merdivenlerine falan bakın arkadaşlar. Gerçekten harika. Şu an gök gürültüyor ve pencere açık. Çok korkuyorum gerçekten bir yandan da. Gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Şöyle bakalım bu eve kaç Robux vereceğiz biz ya. Gerçekten zorlanıyor şartlar. Hemen bakalım kaç Robux kazanacak. Buradaki merdivenlere de ayrıyeten bayıldım ama burada biraz bug kalmış arkadaşlar ama olsun, o kadar olur. Burada da çok güzel bir çalışma alanı var. Burada yine bir mutfak var. Arkadaşlar gerçekten arkadaşımız baya baya uğraşmış. Wow, SCG'nin lavını da buraya yapmış arkadaşlar. Biraz farklı yapmış ama çok da güzel olmuş. Şöyle Albino'yu koyalım bakalım. Albino'cum sen hadi burada beslen böyle. Ben geleceğim birazdan yanına. Gökyüzünde bir balkon bence harika arkadaşlar. Gerçekten mükemmel duruyor. Şuradan çıkmak istiyorum. Dur, çıkamadım. Evet, bu yukarı çıkalım. Wow, gerçekten çok iyi. Siyah oyun beyaz oyun yazmış. Evet, beyaz oyun buraya oturdu. Gerçekten gökyüzünde tahtımız var. Ve burada bir tane dans pisti. Burada bir tane böyle karaoke tarzı bir yer var arkadaşlar. Böyle kafe tarzı bir yer yapmış arkadaşımız. Genel anlamda şöyle bir yer arkadaşlar. Hemen bakmak isterseniz gerçekten harika mı harika bir evi olmuş arkadaşımızın. Ben bayıldım. Hemen dışarı çıkalım ve kaç Robux kazandığını hemen karar verelim mi? Verelim. Koşun. Evet arkadaşlar, Melodius. Bakalım kaç Robux kazandın? 200 Robux kazandı arkadaşlar. Hatta içim rahat etmeyecek. Tamı tamına 250 Robux kazandı arkadaşlar. Tebrik ediyorum seni, güle güle harca. Evet, bir yandan çayımı içerken diğer arkadaşımız da bu arada gelmiş arkadaşlar. Hemen onun evine de girelim bakalım onun ağaç evinde neler olacak. Gerçekten ağaç evleri çok yapmıyorsunuz arkadaşlar. Neden bilmiyorum ama ağaç evlerini gezmediğimiz için bu arada çok ama çok merak ettim. Hemen girelim. Evet arkadaşlar, çok güzel bir kafe club bizi burada karşılıyor gerçekten. Çok güzel arkadaşlar. Burası çok güzel. Arkadaşımız bu arada internet gitti diyor. Önemli değil. Gerçekten buraya girelim. Burada bir depo yapmış. Bu da güzel gerçekten. Buraya şey bile düşmüş. Elektrik panosunu bile düşünmüş arkadaşlar. Aa, buradan buraya çıktım. Nasıl oldu bu? Fena şekilde oldu ama güzel oldu. Burada bir kafe tarzı bir yer var arkadaşlar. Şu an buraya girelim. Buralarda neler var? Burada bir tane banyosu var. Burada da bir tane oturma salonu var arkadaşlar. Üstte de üst katta bir şeyler var. Hemen yukarı çıkalım. Mükemmel değil mi arkadaşlar? Gerçekten çok güzel. Şöyle gezeceğim bu kez evlere. Bir de şöyle bakın. Bakın dolabını buraya yapmış. Buraya da televizyonunu falan yapmış. Çok da güzel olmuş. Böyle çıkalım ve hemen üst kata gidelim mi? Gidelim hadi beraber üst kata gidelim. Üst katta gerçekten güzel arkadaşlar. Sade ve hoş. Hemen şöyle geçelim. Dışarıya nasıl çıkıyoruz buradan? Çıkamıyoruz. Baby oluyor. Birazdan olacağız arkadaşlar. Bu arada buradan bir kapı var gibi geliyor bana. Yok, yanlış mı oldu? Burada bir yatak odasına çıkıyoruz ama nereden gidiyoruz buradan? Onu çözemedim şu anda. Aa, burada bir şey var. Buraya oturayım mı? Arkadaşlar ben nereye düştüm? Bu ne? Bu ne? Bu ne arkadaşlar? Bu ne? Burası ne yapmış arkadaşlar? Çok fena değişik bir yer olmuş. Arkadaşlar burası gerçekten çok ama çok büyük bir yer. O yüzden hemen hızlıca böyle heyecanlandığım için hızlı gezmek istiyorum. Ve bunlardan, şekerlerden yemek istiyorum. Gerçekten merak ettim. Bayağı büyük bir yer ya. Gerçekten bayağı büyük bir yer. Şöyle yiyelim. Zaten bu kadar şeker bana yeterli. Hemen yiyorum. Yiyorum, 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 yiyorum. Çabuk çabuk hızlı olmam lazım. Evet arkadaşlar, burada böyle bir yer var. Bence harikadır. İçine şeker atmışım. Burada bir kamp alanı var. Şöyle içine girelim. Hemen burada çok güzel bir tane yer var. Gerçekten böyle kale yapmış kendine. Bayıldım. Buradaki bu dekorasyon çok güzel olmamış mı? Gerçekten tam böyle yeşilliklerin arasında oturulacak bir yer olmuş kendisi. Hemen şöyle bakalım. Buradan bir ayrı dünyaya gidiyoruz. Ve burası A salonuymuş. Burası B salonuymuş. A salonuna girelim. A salonunda ne var? Aa, bir sinema salonu. Wow, güzel düşmüş. Burası da B salonu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burası bir sinema yeri şu anda. Şu karşı neresi? Karşıda da böyle küçük bir büfe tarzı bir yer var arkadaşlar. Yani güzel böyle yiyecek içecek alabileceğimiz ve buraya geçip film izleyeceğimiz güzel bir alan yapmış arkadaşımız. Çok güzel düşünmüş. Şu yolların güzelliğine falan bir bakın arkadaşlar. Gerçekten her yerin yolu var. Böyle gidelim. Burası ne bilmiyorum ama hemen girmek istiyorum. Burada da böyle bir yatak odası yapmış arkadaşımız. Böyle bir mutfak falan, küçük bir ev yapmış kendine. Bence güzel mi? Güzel arkadaşlar. Hemen şöyle devam etmek istiyorum. Wow, çok iyi. Buraya oturabiliyor muyum? Evet, oturabiliyorum. Arkadaşlar pandaya bakın. Bayıldım şu an buna, bayıldım. Buna yani bittim düştüm diyebilirim. Gerçekten çok harika olmuş. Bu ikisine bayıldım. Böyle harika bir şey olmuş. Arkadaşlar bu ne? Burada da böyle bir alan var. Burada Furkan'ın yaptığı şeyden yapmış arkadaşımız da. Hemen bence güzel olmuş. Bunlar hep Furkan'ın yaptıklarından, gerçekten güzel olmuş arkadaşlar. Burada yine böyle bir mangal tarzı yemek masası yeri var. Wow, wow, wow. Hemen buraya girmek istiyorum. Burada da böyle bir alan var arkadaşlar. Şöyle gezelim. Gerçekten heyecanlandım. Hızlı hızlı gezmek istiyorum o yüzden. Hemen burada bir balkon var. Balkonun bakın arkadaşlar, korumalıkları falan harika değil mi? Gerçekten harika. Burada bir YouTube köşesi yapmış. Bence harika, çekim köşesi yapmış. Çok güzel olmuş arkadaşımız. Burada çok güzel böyle penguenlerin yerini falan yapmış arkadaşlar. Burada da böyle unicornların yeri. Burası da farklı arkadaşlar. Gerçekten her yeri düşünmüş. Burada yine bir balkon falan var. Şöyle bakar mısınız? Gerçekten mükemmel. Şurası neresi? Burada böyle ağaçlandırma yapmış arkadaşımız. Burada çok güzel pet alanı yapmış. Ben bayıldım. Harika değil mi arkadaşlar? Gerçekten arkadaşımız bir koskocaman. En hızlı halde indiğim halde şu anda bitiremiyoruz. Burası ne? Buradan böyle arkadaşlar burada salıncaklar falan var. Bence harika düşünmüş. Böyle iki kişi oturulacak salıncaklar falan var arkadaşlar. Yukarı doğru çıkıyoruz. Şuna bakar mısınız? Yukarı çok güzel. Oha! Arkadaşlar bu ne? Çok güzel değil mi? Şurasına bayıldım. Şuraya. Furkan gel, bunu görmen gerekiyor. Gerçekten harika arkadaşlar. Buna bayıldım. Arkadaşlar burada mezarlıklar falan var. Burası bir zombi evi mi? Ah!
Damn!
Düştüm. Zombi evi deyince düştüm.
Damn!
İnanmıyorum.
No.
Arkadaşlar biraz önce maalesef ki düştüğüm yere şöyle bakın arkadaşlar, havadan görünümünü arkadaşımızın yaptığı yere bakın. Şöyle koskocaman bir yer alan yapmış kendine. Bence harika harika duruyor. Şöyle bakabilirsiniz. Hemen şuranın içini gezmedik, orayı da gezelim. Burada çok güzel tabaklarla süsleme falan yapmış. Kahverengi burada detayı çok güzel olmuş. Böyle buraya değişik meyveler falan yapmış arkadaşımız. Burada mumlar akmış falan. Ne oluyor? Burası neresi? Arkadaşlar bu kafalar ne? Neden mezarlık var? Ya ne oluyor? İyi misin? Arkadaşlar bu arkadaşımızdan korktum ben birazcık şu anda. Burada çok değişik şeyler olmuş, bitmiş. Yani burada da değişik böyle oturuyorsunuz. Çok korkunç geldi bana şu anda. Ben aşırı korktum. Gerçekten ilk defa Adopt Me'de arkadaşlar. Burada da böyle bir oturma alanı var yine. Adopt Me'de ilk defa bir yerde mumlara bakın arkadaşlar. Her yer mum, mezarlık, kafatası falan var. Bakın şuna. Değişik bir şey arkadaşlar. Bu arkadaşımız ne yapmaya çalışmış? Neyi anlatmaya çalışmış? Gerçekten bilmiyorum. Biraz ürkütücü olmuş. Arkadaşımızın evi birazcık zombi evi gibi bence. Yani öyle gözüküyor gibi geldi bana. Neyse çıkalım bir an önce arkadaşlar. Ben korktum. Korktum, gerçekten korktum. Şöyle inelim hemen. Melisa Azra. Melisa alt tire Azra 01'i seçtik. Birinci nesilmiş Melisa. Biz de gerçekten Melisa'nın evinde biraz tedirgin oldum arkadaşlar. Ona tamı tamına 450 Robux atıyorum arkadaşlar. Güle güle harca, gerçekten bunu hak ettin. Gerçekten arkadaşlar Melisa bunu hak etmedi. Bence hak etti. Çünkü nedense Melisa'nın evinde çok değişik ayrıntılar vardı arkadaşlar. 125 gündür oynuyormuş bu arada. Ben de tamı tamına 155 gündür oynuyorum. Arkadaşımız da bir gündür oynuyormuş. Melisa baya baya oynamış. Her neyse arkadaşlar, bir güzel videonun daha sonuna geldik. Gerçekten ben bu videoda gerçekten çok farklı ev modelleri gördüm. Gerçekten buna bayıldım. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilsin, abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya koskocaman like atmayı unutma. Sizi çok seviyorum. Beyaz Oyun'dan hepinize koskocaman bay bay.